Bana para lazım.
Neden?
Orhan'a avukat tutacağım.
Peki geri nasıl ödeyeceksin?
Nasıl olursa çalışırım, her şeyi yaparım. Olmadı orospuluk yaparım. İstersen metresin olur.
Beni bu kadar çok mu seviyorsun?
Ailen ne durumda biliyor musun? Ne yiyorlar, ne içiyorlar haberin var mı? Takılmışsın bir psikopatın peşine gidiyorsun ya.
Bu seni ilgilendirmez.
O sübyancı pışım senin kardeşini sikiyor, haberin var mı? Arkadaşları da ananı. Sen burada bütün bunlara sebep olan o ibne için orospuluk yapıyorsun.
Siktir git lan.
Sen siktir git amına kodumun orospusu.
Öyle bir duruşun, bakışın var ki gönlümü sevdaya saldın bir anda. Öyle bir duruşun, bakışın var ki gönlümü